Bana bakın piç kuruları. Ulan yemek oldu mu benden evvel davranıyorsunuz. Ama çalışmaya geldi mi yemek yediğiniz gibi hızlı olmuyorsunuz. Eğer bugün para kazanamazsanız hepinizi falaka yatırırım.
Baba sen hiç merak etme, elimizden geleni yapacağız. Canını sıkma sen.
Abi sen meraklanma.
Merak etme be Camgöz amca. Biz çok para kazanacağız. Hepsicini de sana getireceğiz akşama. Yediğimizi hak edeceğiz.
Aferin. İşte böyle istiyorum. Bugün çok para kazanacaksınız. Göreyim sizi çocuklar. Hadi bakalım herkes köşesine.
Tamam baba, sana merak etme dedik ya.
Abi sen meraklanma. Elimizden geleni yapacağız.
Ne kadar bu?
30.000 lira. Başka çeşitlerimiz de var.
Ya. Bu kaça?
50.000 lira.
İyi bir ava benziyor.
Hı? Ondan gözümüzü ayırmayalım.
Hiç kuşkun olmasın.
Al bakalım, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Şuna bak. Cüzdanı arka cebine koydu.
Abi gördüm. Şimdi onun cüzdanını çalarım ben.
Buyurun bakın.
Bakayım.
Başka renkleri de var efendim. Buyurun.
Sen burada bekleyesin beni.
Dikkat edin. Cüzdanınızı çaldılar. Buraya gel.
Durma sen de kaç, çabuk ol.
Yakalayın, hırsız var. Buraya gel dedim sana. Hırsız var. Yakalayın. Hırsız var. Yakalayın şunları.
Dur bakayım.
Ay bırakın beni, ben hırsız
Dur bakayım.
Efendim bu hırsız.
değilim. Bir şey çalmadım.
Cüzdan çalarken gördüm.
Bakın bir şey çalmadım.
Bu kız çaldı.
Ben yapmadım diyorum.
Ne demek ben yapmadım?
Durun bir dakika.
Amca ben bir şey çalmadım.
Çekilin, durun.
Çalarken gördüm.
Yemin ederim ki çalmadım.
Sen çaldın.
Hırsız değilim ben.
Demek yakaladınız.
Bu kız efendim.
Cüzdanım nerede?
Ben yakaladığımda cüzdan falan yoktu elinde.
Evet, evet, bu çaldı.
Bu muydu? Ya.
Ben yapmadım.
Peki göremedim.
Ben çalmadım.
Çalarken gördüm.
Galiba bu kızdı.
En iyisi karakola gidelim.
Götürmeyin beni ne olur.
Hadi yürü.
Abi Camgöz amca bakasın sana ne getirdim.
Senin oğlun nerede?
Hiç sorma be Camgöz amca.
Canan sen onun yanındaydın. Nerede o?
Polisler kaçarken onu yakaladı. Sonra da karakola götürdüler ya.
Hani ona göz kulak olacaktın? Hani onu koruyacaktın?
İyi ama ben canımı zor kurtardım be ya. Başka ne yapabilirdim ki?
İsmin ne senin?
Benim ismim Azize Efendi.
Yaz. Bu küçük kızın ismi Azize'ymiş.
Ben bir şey yapmadım. İnanın bana komiser amca.
Bu beyefendinin cüzdanını çaldı efendim.
Hayır, hayır komiser amca, ben bir şey çalmadım, çalmadım diyorum size.
Aslına bakarsanız cüzdanımı çalarken görmedim. Belki başka bir çocuk çalmış olabilir. Çünkü yakalandığında cüzdanım elinde yoktu. Demek ki bu kız değil. Zavallı kız. Hasta galiba.
Bal gibi numara yapıyor. Gözlerimle gördüm. Cüzdanı o çaldı.
Çalmadım, çalmadım diyorum. Ne olur inanın bana komiser amca, çalmadım ben bir şey.
Hayır hayır. Bu kız suçsuz. Bu adam yalan söylüyor.
Sen de kimsin? Ne işin var burada?
Ben olayı yakından gördüm. Cüzdanı çalan 10 yaşlarında başka bir kız çocuğuydu. Komiser bey, yemin ederim ki bu kız çocuğu masum. Suçlu çocuk cüzdanı çalarken satıcı onu gördü. Yakalayın hırsızı diye bağırdı. Bunun üzerine asıl hırsız kaçtı. Bu zavallı kız da korktu, o da kaçtı. Satıcı hırsızın kim olduğunu gördü. Ona sorun komiserim.
Demek hırsızı gördün. Konuşsana.
Evet, galiba şahit haklı. Cüzdanı çalan bu kız değildi. Evet, bu kız çocuğu suçsuz. Ben yanlış görmüşüm komiser bey. Özür dilerim.
Pekala, mesele anlaşıldı. Demek bu kız çocuğu suçsuzmuş. Vah yavrum, nasıl da korkmuş.
Zavallı kız korkudan bayıldı. Komiserim müsaade ederseniz onu bir doktora göstereyim.
Pekala, götürün. Zaten kız suçsuz.
Sağ ol. Hadi yardım edin de götüreyim. Yavaş, sarsmayın. Teşekkür ederim komiser bey. Anlayışınıza çok teşekkür ederim. Az daha yanlışlıkla bir kızı suçlu yapacaktık.
Üzülmeyin beyefendi. Adalet yerini buldu. Sizin isminiz neydi?
Kadir efendim, emekliyim.
Memnun oldum. Galiba yakında ben de emekli olacağım.
Hayırlısı olsun komiserim.